İsrail parlamentosu ülkede çoğu çevrelerce antidemokratik olarak değerlendirilen ve kamuoyunda boykot yasası olarak adlandırılan yasayı uzun tartışmalardan sonra otuz sekize karşı kırk yedi oyla kabul etti. Yasa uyarınca örneğin İsrail'de işgal uygulamalarına destek veren bir akademik kurumun boykot edilmesi çağrısında bulunan bir kişi sivil mahkemelerde yargılanabilecek ve tazminata mahkum edilebilecek.
אין נמנעים, אחד לא משתתף.
İşgal altında bulunan Batı Şeria'daki Yahudi yerleşimlerinde imal edilmiş bir mal veya ürünü almama kararını veren bir şirket,
אני קובע ש...
Boycotting uh, Israeli products or uh, Israeli products that are uh, produced uh, anywhere in Israel, uh, it's, uh, it's an economical action against the state of Israel.
İsrail hükümetinin ihalelerinden yasaklanabilecek. Hükümet üyeleri ise alınan kararın doğru olduğunu savunuyor. İsrail'in herhangi bir yerinde üretilen herhangi bir ürünü boykot etmek İsrail devletine karşı alınmış ekonomik bir tepkidir.
And since as uh, every state is expected to defend itself, I think the state of Israel should defend itself uh, against any such actions.
Her ülkenin kendini savunma hakkı olduğu gibi İsrail de böylesi durumlarda kendini savunmalıdır. Likud milletvekillerinden Zeev Elkin'in öncülüğünü yaptığı yasanın görüşmeleri sırasında muhalefet partileri İsrail koalisyon hükümetini ülkeyi bin dokuz yüz otuzların Stalinist Bolşevizm dönemine geri götürmekle suçladı. İsrail halkının yüzde elli ikisinin destek verdiği ifade edilen yasa ağır yaptırımları da öneriyor. İsrail mallarını boykot etmeye çağırmanın bile cezası on bin euroyu bulabiliyor. Yerleşimcilerse boykot yasasını sonuna kadar destekliyor.
לא הייתי רוצה שיחרימו אותי כמו שאני לא רוצה שיחרימו קבוצות מיעוט אחרות בארץ.
Benim İsrail'deki diğer azınlıkları boykot etmediğim gibi diğerlerinin de beni boykot etmesini istemiyorum.
לא הייתי רוצה שיחרימו קבוצות של ערבים, קבוצות של אתיופים, ולכן אין שום, אין שום סיבה להחרים קבוצה של מתנחלים.
Arapların ya da Etiyopyalıların da boykot edilmesini istemiyorum. Yerleşimcilerin boykot edilmesi için bir sebep yok. Bunun ne anlamı var ki?
למה? מה הסיפור?
השיחה שהייתה לנו דווקא הייתה טובה, שהוא חזק מבחינה פרלמנטרית, אבל הוא מאוד.
Kararı antidemokratik bulanlardan biri de hukuk profesörü Mihail Karayanni.
The first problem with the law is that it makes boycotting something which is, in a sense, illegal, because it make, it makes it wrong in the, in the law, whereby boycotting has been considered one form of protesting, and protesting is an integral part of any democracy.
Sorunun ilk aşaması şuradaki, boykotu yasa dışı bir şey gibi gösteriyor. Sivil bir hatayı yasa altına alıyor. Boykot protestonun bir parçasıdır. Protesto da demokrasinin bölünmez bir parçasıdır. Boykot tartışması bir grup İsrailli sanatçının Batı Şeria'da yer alan Ariel yerleşim birimindeki yeni bir kültür merkezine gitmeyi reddetmelerinin ardından İsrail kamuoyunda iyice alevlenmişti.